Al al al. Ekmek
Güzel bir konuş ya hadi ya. Amına koyayım bana 5 sigara kilitledim.
Alo de. Alo de oğlum.
Gelme daha.
Konuş oğlum konuş işte. Ekmek düşmanı de.
Ha ne bu? Ne yapıyorsun lan tepe kuş para? İsmail İsmail. Yani İsmail. İsmail oğlum İsmail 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 İsmail.
Ekmek düşmanı oğlum.
Tepe kuş para. Ben bilemem ha. Ha İsmail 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 İsmail. Ama gel gel İsmail. Embet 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 embet. İsmail.
Fadime'ye basıyor orada. Sen de ona bas. Bas bas bas.
Embet embet. Dedim cidden. Ha evet. Bakkada ya bakkada bakkada.
Bas oğlum bas bas.
Ya pek. Ya bu diye gittin la.
Ekmek düşmanı bas bas.
Niye gitti abi? Niye gitti abi diyor. Niye gitti oradan diyor. Anacığım malat. Oraya buraya gel buraya gel. Embet buraya gel.
Hasan.
Ya buraya gel sen de konuşacağım. Buraya gel. Elbet diyor. Ana aklıma veriyor. Ben bilemem.
Yok.
Nereye geleyim nereye?